Simone Inzaghi, Inter'de kalsaydı Inter, Avrupa'da başka bir takımın başına geçseydi o takıma aldıracaktı. Al Hilal'in başına geçti. Yusuf Akçiçek'ten vazgeçmedi. on dokuz yaşındaki Fenerbahçeli oyuncu için yirmi iki milyon euro verdirdi. bir. sekizinci eski takımı Inter ve iki kez Şampiyonlar Ligi finali oynatmasına rağmen kendisine saygı göstermeyen Beppe Marotta'ya dev bir çalım attı. iki. sekizinci I N T E R L E pazarlıklar devam ediyordu. Çünkü Inter, Yusuf için Fenerbahçe ile pazarlık yapıyordu. on altı milyon eurodan başlayan pazarlıkların yirmi milyon euro seviyesinde bitmesi planlanıyordu. üç. sekizinci Ancak Inzaghi pazarlık bile yapılmasına izin vermedi. yirmi iki milyon euroya işin bitirilmesini talep etti. Kendisine göre geleceğin en iyi sol stoperini götürdü. dört bölü sekiz. M A S A H A T gazetesi muhabiri anlattı, Masahat gazetesinden Hamad Al-Suveyli'yi transferi şu şekilde anlattı. beş. sekizinci. Al Hilal yönetimi on dokuz yaşındaki genç savunma oyuncusunu yirmi iki milyon euro bedelle transfer etmek için Fenerbahçe ile ön anlaşma imzaladı. altı. sekizinci. Anlaşma, oyuncunun geleceğe güçlü bir katkı sağlayacağını düşünen Simone Inzaghi'nin doğrudan tavsiyesi üzerine gerçekleşti. yedi. sekizinci. Yusuf, Al Hilal kadrosunda daha fazla esneklik sağlayacak. Savunma hattını önümüzdeki yıllarda performans göstermesi beklenen gelecek vadeden yeteneği olacak. sekiz. sekizinci Ç A L H A N O yumuşak G L U tercümanlık yaptı. Inzaghi'nin, Yusuf'u geçen sezon defalarca İstanbul'a yardımcılarını göndererek izlettirdiği, hatta Hakan Çalhanoğlu'nun tercümanlığında genç oyuncuyla birkaç kez görüntülü görüşme yaptığı da iddia edildi.